Evet gençler, Haydi Deniyoruz'daki otuz dokuzuncu T Y T denememizi çözüyoruz. İlk sorumuz bir yansıma kırılma sorusu. bir iki üç sistemini vermiş. Hangisi mavi renkte ışık gönderildiğinde çizimleri doğru gösterilmiştir diye sormuş. Buna göre aynı renkte mavi renk gönder. Şimdi ilk durumda kırmızı yollamışım. Daha sonra mavi yollamamı istemiş. Yani bunun olayı şu. Işığın renk ve enerjisine göre frekansı farklı olduğu için kırılma olayında mavi renkte kırmızı rengin dalga boyları farklı olduğundan dolayı izleyeceği yol değişecek. Fakat yansıma olayı ışığın rengine bağlı olmadığı için bu düzenekte kırmızı ya da mavi olması şekildeki gibiyken hangisinde yol değişir derse yansıma olayında ışığın izleyeceği yol değişmezken iki tane kırılma olayı var. Şuraya girdiği bölme kırılma olayında ışığın izleyeceği yol değişecek. O yüzden cevabımız Edirne. İkinci sorumuz bir su dalgalarında yansıma sorusu. Bu su dalgalarındaki yansıma sorusunda K L M düzlem su dalgası bir duvara çarptığı anda tam L noktası çarptığı andaki görüntüsünün nasıl olabileceğini sordukları bir soru. Şimdi burada önümüzde bir duvarımız var ve bu bizim bu duvarımıza düzlemsel bir su dalgası yolluyoruz. Düzlemsel su dalgasını şöyle K L M olarak yolladık. Bu düzlem olarak devam ettiğinde şöyle bu engele gelecek. Yani şimdi ben bunun engel olmasaydı halini çizdim ki burayı beraber yorumlayabilelim diye. Şimdi buradaki su dalgaları için şöyle düşündüğümüzde K ucu burada, L ucu ortada, M ucu sonda olduğunda gelip çarptığında L ucu tam buraya geldiği anda Pardon, L ucu tam buraya geldiği anda M ucu daha duvara gelmemiş fakat K ucu çarpmış ve geri yansımak zorunda. Şimdi ben çarpmamış halini çizdim. Bunun amacı açıyı belirleyebilmek. Şimdi ben burayı çizdiğimde şurası altmış derece, yani burası altmış derece. Bunun kelime karşılığı şu. K duvara çarpıp altmış derece ilerlemiş. Yani o zaman K duvara çarptığında aslında altmış derece geri yansımış olacak. Çünkü gittiği kadar yansımalı. Yani K burada, ben bunun bükülmüş halini çizdim. Burası altmış ise burası da altmış. O zaman su dalgasının duvara çarptığı anda K kısmı çarptı yansıdı. M kısmı hala duvara gitmeye çalışıyor. L ise duvarda. O zaman burayı düşündüğümde buralardaki şu duvarla yaptığı açıyı belirlediğimde bu açı altmışar derece. Burada yönleri vermemiş ama sorsaydı ben hemen yönleri de göstereyim. Şu M kısmı duvara doğru giderken K kısmı çarptı ve duvardan dönüyor. Sen K, M, L'yi ve açılarının altmış derece olduğu şekli buluyorsun ve işaretliyorsun. Üçüncü sorumuzda ise yüksek bir betonarme binanın kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını soruyor. Bir binanın kendi ağırlığına karşı dayanıklılığından bahsediyorsa taşıyıcı kısmının, yani zemin kısmının büyük veya daha geniş olması ya da taşıyan kısımlarının daha fazla olması lazım. Taşıyıcı kolonlarını arttırmalısın. Taşıyıcı kolonları arttırmıyorsan kesit alanlarını arttırmalısın ya da kolonların kesit alanlarını, yani şöyle kolon kullanacağına kesit alanı gitgide tabana doğru büyüyen, taban alanı daha büyük kesit alanı olan kolonlar kullanmalısın. Bu üçü bu işlemi senin için yapacak.
dört numaralı sorumuz birazcık incelemesi ve irdelemesi zor olan bir soru. Şöyle bir kapta K, L, M, N muslukları var ve ben sen bu muslukları açtığında bu musluklardan su boşalmaya başlayacak. Şimdi ben bu olay daha iyi anlaşılsın diye bu kabı parçalar halinde bölüyorum. Şöyle sekiz parça haline ayırdım ki rahat görebilelim diye. Şimdi M musluğu olmasaydı şu K ve L'nin üstündeki dört parça suyun yarısını K, yarısını L boşaltırdı yarı yarıya. Ama M olduğu için, daha da aşağıda olduğu için, daha da yüksek sıvı potansiyeli yüksek basınçla akacağı için K ve L'den akandan daha fazla sıvı M'den akacak. Yani bunun kelime karşılığı şu. Ben burayı açtığımda bu bölmeyi K boşaltırken aynı yükseklikte L aynı bölmeyi boşaltacak. Fakat M onlardan daha aşağıda olduğu için daha çok boşaltacak. Yani üst taraftaki dört bölmenin iki bölmesini M boşaltırken bir bölmesini V, bir bölmesini K boşaltır diyebiliyorum ki bu sayısal net hesap karşılığı değil. Oranları yani K ve L'den az, M'den daha çok demek. Ama onun haricinde alttaki kalan komple parçanın yani dört parçaya böldüğümde dört V kadar diye değerlendirebilirim. Yani M'den akan sıvı oraya V dediğimde altı V kadardır diyebilirim. Bu zaten olabilir ya da doğrudur şeklindeki sorular için geçerli. K'dan akan suyun hacmini V demiş. Ben bilerek burayı bölerek belirlemiştim. K'dan akan suyun hacmi V ise L'den akan suyun hacmi de V kadardır. Doğal olarak <clears throat> M'den akan bir, iki, üç, dört, iki de yukarıda altıdır. L musluğundan akan suyun hacmi V kadardır. Aynı yükseklikte, aynı özellikte. M musluğundan akan suyun hacmi dört V'den daha büyüktür. Evet, kesinlikle. Kaptaki toplam sıvının hacmi bir buradan bir buradan orayı topladım iki, M'ye kalan altı, yani toplamda zaten altıdan da daha büyük olacağı için altı V'den büyüktür diyorum. Ve böyle bir soru gelirse de bu yorumla, hangi yorumla? Basınç yüksekliği fazla olandan daha fazla sıvı akacağı için K ve L'den aynı miktarda akarken M'den K ve L'nin üstündeki sıvıları bile boşaltırken daha çok aktığını görmem gerekli. <laughs> beş numaralı soru bir sıcaklık sorusu. Sıcaklıkları eksi dört derece olan iki gram ve bir gramlık K ve L buzlarını bir ortama koymuşum. Şimdi hangileri doğrudur diye önermelerle gelmiş. K buzunun ısısı L ısısından daha büyüktür. Hop, at çarpıyı geç. Isı ölçülebilen, kıyaslanabilen bir büyüklük değil. Herhangi bir soru tipinde hangi soru tipi olursa olsun şunun ısısı bundan büyüktür dediğinde sen ona yanlış diyeceksin. Isıyı biz burada ölçüp hesaplayamıyoruz. Alınan ısı verilen ısıya eşittir diyebiliyoruz. Yeterince bekletilirse aynı ortamdaki iki cisim hangi sıcaklıkta olursa olsun yeterince bekletilirse sıcaklıkları her zaman eşit olmak zorundadır. Yeterince beklediğinde K buzunun ortamdan aldığı ısı, bak alınan ısı verilen ısıya geldik. Isı Q eşittir M çarpı C çarpı delta T idi. Yani bunlar buz öz ısıları aynı. Aynı sıcaklığa geldiler eksi dörtten. Kütlesi büyük olanın ısısı daha büyük olacak. K'nın kütlesi iki, L'nin kütlesi bir gram olduğu için K'nın aldığı ısı L'den büyüktür deyip bunu da doğru olarak kabul edebiliyoruz. <clears throat> altı numaralı sorumuz yatay doğrusal yoldaki iki hareketliye ait bir hız zaman grafiği verilmiş ama nerede olduklarından bahsetmemiş ama şunu söylemiş. K hep aynı yönde, pozitif yönde, L ise hep aynı yönde, negatif yönde. Yani K ve L'nin birbirine zıt yönde hareket ettiklerini söylüyor. Yani şimdi bunlar başlangıçta yan yana olabilirler. K bu tarafa, L bu tarafa gidebilir. Bunlar birbirlerine doğru gelebilirler. Yani K bu tarafa, L bu tarafa gidebilir. Ya da bunlar böyledir. K bu tarafa, L bu tarafa gidebilir. Ben bunların ilk konumları hakkında hiçbir fikrim yok. Yan yanalar, birbirine doğru geliyorlar ya da birbirinden iyice uzaklaşıyorlar. Bir sürü şey hakkında fikrim var ama tam yerler hakkında bilgim yok. Şimdi bunların hepsini deneyerek çözmeliyiz. Otomobiller arasındaki uzaklık sürekli artar. E birbirine zıt yönde ya da bu şekilde gidiyorlarsa uzaklık sürekli artar. Otomobiller arasındaki uzaklık sürekli azalır. Birbirlerine doğru geliyorlarsa sürekli azalır. K ve L otomobillerin arasındaki uzaklık önce artar sonra azalır. K ve L otomobiller arasındaki uzaklık önce azalır sonra artar. Bak önce azalır, karşılaşırlar. Sonra herkes kendi yoluna devam eder, sonra artar. O zaman bu da olabildi ama önce artıp uzaklığın sonra azalması bu hareket durumu için hiçbir türlü doğru değil. O zaman kesinlikle yanlışa yalnız üçtür diyebiliyorum. yedi numaralı sorumuz bir statik sürtünme yani Newton hareket kanunları sorusu. Yatay zemin üzerinde bulunan X, Y, Z cisimlerinin kütlelerini vermiş. Bunlara uygulanan kuvvetleri vermiş ve diyor ki betonla zemin arasında X, Y cisimleri arasındaki statik sürtünme kuvvetleri, statik sürtünme durgun cisimlere etki eden sürtünme kuvvetidir ve statik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sadece uygulanan kuvvet kadardır. Yani statik sürtünme kuvveti için K M G gibi bir formül yapmazsın. Statik sürtünme cismi durduran kuvvettir. Durduracağı kadarlık kuvvet yeter. Yani bu cismi durdurmak için iki F yeter. Bu cismi durdurmak için iki F yeter. Bunu durdurmak için de <coughs> F kadarlık kuvvet yeter. O zaman ben baktığımda uygulanan kuvvetler kadar dediğim için X ile Y'nin statik sürtünme kuvveti büyük. Onlar da Z'den diyebilirim. Yani doğru cevabıma ulaştım. Burada nasıl hata yaparsın? Kinetik sürtünmeye gider aklın. Kinetik sürtünme kuvvetinin formülü F S eşittir K çarpı N ya da düzeyde, düzlemde oldukları için K M G dersin. Yani kütleye bakarsın. O zaman da cevabın Y büyüktür. X de Z eşittir. Onu da koymuşlar mı şıklara? Koymamışlar. Koymadıkları için hata riski aslında bir tık da azalmış oluyor. Koyulabiliyor. Burada statik sürtünme denildiğinde aklında olacak şey uygulanan kuvvet kadar olduğu. Bunu unutmadığında bu soru senin için cepte ve bedava soru.